Eder misiniz?
Nilay, Nilay Yazgülü diye bir hanımefendi Hayvanları Koruma Derneği'nden yazıyoruz Ertem Bey.
Nilay kim? Evet.
Ahmet Bey normalde çok kibar bir insan ama eşek örneğini verip durmasın, eşeklerden özür dileyebilir mi diyor.
Evet.
Hocam mayın eşeklerden, hocam eşeklerden özür diler misin hocam?
Hocam şaka değil.
Beyler bu, bu hanımefendi biraz cahil.
Arkadaşım eşek.
Mayın eşeği, mayın eşeği bir tabirdir.
Ay. Arkadaşım eşek şarkısı istiyorum.
Güneydoğu'da kaçakçılar, kaçakçılar <clears throat> mayınlı
Doğru.
Hocam özür dilerim, devam ediyor.
tarlaya
Zaten eşeklerimiz ve atlarımız zor durumda. Lütfen eşeklere bu şekilde konuşmasın diyor hocam.
Evet. Ya hocamın söyleyişi, hocam söyle,
Nilay Hanım.
Hocam bütün eşeklerden özür diler misin?
kaçakçılar, kaçakçılar mayın, mayın
Sinan abi demiyor mu? Sinan abi mesaja
Rasim bütün
yüklü tar bak.
bak.
eşeklerden özür, özür dilesin.
Mayın yüklü tarlalar eşekleri sararlar.
Hakikaten yazmış kadına bak
Tamam da bütün
Evet hocam,
ya.
eşeklerden özür dilesin.
Patlarsa.
görüyor musun?
Patlar.
evladım işte bunları bilmediğiniz için söylüyorum.
Tamam.
Bilmiyorsun, bilmiyorsun, bak bak.
Mayın tarlası var, mayın tarlası.
Hocam tamam hocam
Mayın tarlası
Müsaade.
yapmasınlar. Orada eşek de paramparça olur
sayarlar. Bak ya.
Bitti.
ya.
Yok ya. Bir dakika.
Eşeklerden özür dilerim.
Evet hocam, onun için diyor ki
Bir dakika.
Tabii.
hatta oralarda kullanılmaması gerekiyor.
Sen eşekler orada orada kullanılır mı hayvan?
Eşeklerden ne istiyor Ahmet Hoca
Kullananı
Uçuyor havaya
diyor.
patlatıyorlar hayvan. Buna olmadı.
parçalanıyor. Özür dile hocam.
Hanım kızım.
Al. Şundan özür
Hanım kızım.
Hocam mesaja
dilemezsen sen var ya insanlığını
Arkadaşım eşek.
mesaja bak hocam.
kaybetmişsindir.
Aa, Nilay kim?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek,
Nilay, Nilay Hanım hocam.
Tabii.
arkadaşım eşek.
Aa, Nilay Hanım'ın gözleri biraz şekli ha.
Kaç yıl oldu görmedim köyden göçeni.
Ya hocam bize ne gözlerinden?
Hocam şu şu ekrandaki
Versenize müzik arkadaşlar.
Arkadaşım eşeği ver.
Arkadaşım eşek.
şu andaki arkadaşım eşekten özür diler misin?
Tekrar söylüyorum.
Hakikaten yalnız hocam eşekleri senelerce patlattılar.
Tekrar söylüyorum. Beyler. Beyler.
Tabii ya.
Eşek dünyanın en güzel gözlü hayvanı.
Ay, dünyanın en güzel gözleri eşeklerdir.
Bravo. Eşek gözlüm benim diye bravo.
Dünyada, dünyada en güzel gözlü
Federasyondan eşek.
Evet.
bir hayvan vardır ve insan dahil eşektir.
Evet. Evet şahane.
Eşek gözleri. Hocam mayın eşeği.
Ya <laughs> eşek oğlum, eşek bu işte oğlum.
Yok. Sinan abi!
Ne dedi? Ne?
Esas eşeklerden özür dilemeli.
Ne dedi? Eşek olayları ne demek ya?
Hangi eşek olayları diyor. Herkes anladı.
Ben anlamadım bir şey.
Eşek olayları ben de anlamadım.
Eşekçi Ahmet'le eşekçi
Beyler
Ne demek ya?
Mehmet'le.
eğer yanlış bilmiyorsam dünya üzerinde
Hocam hala
Hocam bu eşeklerden
dünya üzerinde
Sinan,
hocam.
safra kesesi olmayan tek hayvan eşek ve attır.
Hocam bu eşeklerden hocam
Hocam Nilay Hanım bana yazdı son
Oo.
hocam Ertem'cim
olarak. Ertem Bey sizi engelliyorum.
Sinan Engin'i kınıyorum. Eşeklerle ilgilisin.
Eşek hoşaftan ne anlar diyor. Bana kızıyor.
Ertem'cim bu Nilay Hanım'a vedalaşalım.
Ben ne yaptım Nilay Hanım?
Ertem'cim bu eşekle de vedalaşalım.
Eşek hocamdan ne anlar?
Atlara geçelim.
Ben
Hocam.
Atlara geçelim.
<laughs> ben ne anlarım? Nilay Hanım'ın gönderdiği mi?
Atlara geçelim Ertem.
Ha, Nilay Hanım'ın gönderdiği fotoğraf buydu.
Sonra da Ertem. Sonra da futbola geçelim.
Tamam.
Yalnız ben de ben de Nilay Hanım'ı kınıyorum. Hem eşekleri savunup hem de eşek hoşaftan ne anlar lafını nasıl söylüyor?
Sevmiyor dedi ama şekeri sevmezmiş eşekler.
Tamam da e, ne anlar diye niye söylüyor? Niye? Eşek de bir canlıdır. Belki de hoşaftan hoşlanan eşek de olabilir. Niye eşekler hoş, hoşaftan anlamaz? Eşekler anla, e, anlamayan hayvanlar mı? Olur mu öyle şey?
Ben bilemem ne hayvan anlam anlamadım.
E ama öyle laf olur mu ya eşek hoşaftan ne anlar diye? Söylememesi lazım.
Evet beyler tekrar eşeğe nasıl geldik?
Eşek her şeyden anlar.
Ben mayın, ben, ben mayın eşeği değilim dedim.
Senden dolayı geldik. Mayın eşeği dedin evet.
Bu dakikadan itibaren Türk futbolundaki en iyi arkadaşım Büyük Ekşi'dir.
Bu işin içinde bir şey var
Bitti.
Hocam,
Kendimi yedirmem.
ama yarın çıkar bunun kokusu.
hocam son son cümle.
Evet.
Eşeğin gözlerini neden insanlara benzetirler biliyor musunuz Ertem Bey?
Yarın çıkar mı?
Siz orada gülmeye devam edin. O sakallı beyefendi de zaten sinirlerimi fazlasıyla bozuyor sana diyor.
Aa, sana takmış Rasim.
Çünkü çünkü güzel olduğu için Ahmet hocam sizin de gözleriniz eşek gözleri gibi, lütfen yapmayın diyor.
Ertem. Bak ben şimdi...
Bakayım hocam.
Bak.
Diyor.
Bak
Nilay Hanım.
Bakayım. Aa eşek göz.
Gökhan, bak Gökhan kardeşim, ya reis eşek muhabbeti mi dinleyeceğiz bütün yayın Allah aşkına diyor. Öyle tepkiler var ya.
Ne diyor, ne diyor?
Bütün yayın eşek muhabbeti mi dinleyeceğiz diyor sana.
Tamam eşeği geçin de bir.
Hocam özür diliyorum. Nilay Hanım çok affedersiniz.
Geçelim futbola geçelim.
Başlayacağım nereye yanıma ya?
Geçelim ya. Ertem Bey, o sözün orijinali eşek hoş laftan ne anlar?
He öyle bana da öyle geldi.
Bir de oraya oturmuşsunuz program sunuyorsunuz diyor.
Ha hoş laf değil mi? Hoş laf.
Hayır Ertem Bey, kınıyorum sizi.
İyi güzel ne güzel.
Eşek hoş laftan ne anlar diyor.
Hoş laftan ne? Tabii bak iki tane, bir tane daha böyle bir şey vardı.
Oğlum laftan daha ağır hakaret.
Bir dakika. RTÜK Başkanı Sayın Ebu Bekir Bey. Azimli sıçan mermeri delir dersen terbiyesi.
Gözüne bak.
Hayır. Azimle sıçandır o. Sıçan fare.
Ya sus ya, neler diyorsunuz ya?
Faredir o.
He.
Sıçmak yani. Sıç, sıçan
Anladım. Şey, eğlendi.
Ya ya
fare he.
Evet.
ya Ertem bu program raydan çıktı şu an.
Çıktı.
Evet.
Raydan çıktı.
Ee, sevgili seyirciler.
O daha kötü laf.
E, yayında adı geçen herkes
Laftan ne anlar daha kötü değil mi?
Eşek hoşlaftan ne anlar?
programımıza <laughs> bağlanabilir.
Ne, ne demek daha kötü?
Yani hani eşeği döv.
Yayında Rasim,
He.
E, eşek bağlanmak.
İlkeli yayıncılık doğrultusunda yayında adı geçen herkes yayınımıza bağlanabilir.
Kim mesela? Nilay Hanım, Eşek Hanım, neyse, neyse.
Eşekler bağlanıyor.
Yok Nilay Hanım, Nilay Hanım bağlanabil, bağlanmıyor. Mahmut Bey izin vermiyormuş hocam, öyle diyor.
Tamam.
Ee, birazdan tekrar birlikte olacağız sevgili seyirciler. Kısa bir ara.